Hemen sahneye birisini al.
Niye?
Hemen bir erkek al sahneye.
Bir erkek istiyorum, ispat edecek.
Al çabuk.
Gel abicim. Kaç yaşındasınız? Olur. Gel abi. Ağzında sakız mı var? Çok güzel. Bende de don yok. Sahneye sakızla çıkılır mı? Olsun.
Adın neydi?
Emirhan.
Emirhan, sakızı yut.
Öyle hızlı yuttu ki her an yere çıkabilir diye korktum.
Evet Emirhan, sen bir sitenin güvenlik görevlisi sizin. Sen de siteye girmeye çalışırken yakalanıyorsun. Emirhan oraya çömel, tamam mı? Tam onlar sitenin duvarından atlarken yakala. Arkadaşım kıza söyledi ki bu sitenin güvenlikçisi var, duvardan atlamamız lazım.
Bu sitenin güvenlikçisi var, duvardan atlamamız lazım.
E atlarız.
Durun.
Aa, kusura bakma, sonra geliriz.
<laughs> Arkadaşım. Emirhan seni görmüyorlar, duvarın arkasındasın. Emirhan duvarın arkasında. Siz duvardan tam içeri atladığınızda...
Ben zaten kokuya uyandım.
Siz duvardan içeriye önce bohçaları atın, sonra ikiniz üstüne atlayın. Biriniz birini kalçadan kaldırın, ötekini atın, öteki onun elinden çekin. Aşağıya düştüğünüz anda sen de kangal gibi yapış onlara, tamam mı Emirhan? Evet.
Vallahi bana uyar.
Üç, iki, bir, söyle kıza.
Kız bu sitenin güvenlikçisi var, dikkat ol.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Of.
Ne oluyor?
Hoca pardon, kusura bakma. Nasıl atlayacağız ki oradan?
Atla!
Nasıl atla?
Elini koy bacağının arasına atla. Hayır hayır öyle değil. Manyak mısın? Elini ortaya koy. Yani sonra ortaya bastır. Lan ortada çıkıntı yok mu? Betonun çıkıntısı.
Ha, ben de... Evet, tamam.
Oraya elini koyup kalçayla ayakları diğer tarafa atacaksın. Evet.
Yavaş.
Ya şunu kalçadan destekle.
Destekliyorum.
O beni desteklerse, o, ben onu nasıl destekleyeceğim sonra? Hiç beni düşünen yok.
Ha. Evet.
Yüreğim yavrum o benim kızım.
Haydi.
Durun.
Ne oldu?
Daha yeni yaptırdım, hep ezildi.
Şimdi sen zıplayarak duvarın arkasından konuş kızla.
Hadi gel kız.
Geliyorum, geliyorum.
Bohçaları serdim, buraya atla.
Atlıyorum.
Bayağı düştü ya. Hayır, atlamış halin mi bu senin?
Atladı.
Evet, alın bohçaları. Tam arkanızı döndüğünüzde Emirhan ikisini de kalçadan yakala. Dönün arkanızı.
Sezonun en şanslı erkeğisin.
Evet, siz tam oraya düşmüşsünüz. Eğilip bohçaları alırken Emirhan, hayır hayır öyle değil. Arkanızı dönün. Arka, ay, ayaktasın. Ayakta eğiliyorsun. Ayakta eğil.
Eğilmiş bohçayı.
Ay başım döndü, şurada alacağım.
Hayır hayır. Gel oraya. İkiniz de eğilip tam bohçaları alırken Emirhan kalçadan yakalar. Eğilin alın.
Durun.
Ay! Ne yapıyorsun hadsiz?
Ben hiç hissetmedim bile bak.
Emirhan kalk ayağa. Lan ben size demedim mi bir daha buraya girmeyin diye?
Ben size demedim mi bir daha buraya girmeyin diye?
Yok demedim, ilk defa geliyoruz.
Emirhan manyaklaşsana. Güvenlikçisin sen. İki tane bohçacı yakalamışsın. Bütün siteyi ayağa kaldır. Tehdit et.
Giremezsiniz bir daha buraya.
Lan manyaklaşsana. Delirdin sen.
<laughs> Döveyim mi, ne yapayım?
Çocuk efendi çocuk yapamıyor ki öyle.
Emirhan delir, bağır. Bütün siteyi ayağa kaldırayım mı lan de.
Bütün siteyi ayağa kaldırayım mı lan?
Kaldır vallahi kaldır. Çok mal getirdik satacağız. Hepsini kaldır.
Öyle olmaz. Arkadaşım şeye, kıza de ki ben şimdi bunu halledeceğim de çocuğun koluna gir, bu tarafa doğru götür, kızı yolla.
Ben şimdi bunu halledeceğim. Çocukcağızı oyalarken sen hemen A bloktan başla malları sat.
Hadi.
Haydi. Delikanlı gel, çok belim ağrıdı. Bana bir çay dök.
Rüşvet teklif et ona.
Komple bana dök böyle.
Hayır hayır. Rüşvet teklif et.
Sana buradan çok güzel kısa paça don verebilirim. Evli misin?
Yok.
Dışarıda mı yaşıyorsun? Bu sitenin güvenliği bunda mı?
Evet.
Bütün evleri soy, komple soy.
Arkadaşım. Emirhan biraz dik dur ya. Biraz güvenlik ol. Bir de sırıtma. Sert ol.
Biraz güvenlik ol.
Sert ol. Sertliğini göreyim. Evet. Ağzını da yamult. Evet. Şimdi arkadaşım ikna etmeye çalış çocuğu.
seksen altı yılının boyu var ocağın.
Arkadaşım. Sana bir şey yapmış olsun. Birden çirkefleş.
Ah! Aa! Aa! Elmamı aldı.
Arkadaşım.
Ne? Oh.
Çocuk sana bir şey yapmış olsun da kızına bağır. Kız koş.
Ay kız yetişin dostlar. Bu bana ne yapıyor?
Taciz yapıyor, taciz!
Kız gel.
Senin dişin mi yok?
Bohçanla vursana çocuğa tacizci diye. Koş.
Bunun diş, diş.
Ezgi koşarak gel. Gereğini yap çocuğa çabuk.
Allah seni kahretmesin, tacizci! Yürü git, anneme dokunuyor ya. Annem iyi misin?
Çok iyi.
Yerinde mi? Sapık mısın be?
Yok.
Ne o? Dok...
Prodüksiyon hemen sahneye bir apartman yapın. Emir'i alkışlarla yerine yollayın.
Sahneye apartman yapın. Evet, çok teşekkür ederiz kardeşim. Sağ ol. <laughs> İyi misin? Bir sıkıntı yok değil mi? Tamam. Elma vereyim mi? Tamam.
Evet arkadaşım.
Ama vitamin...
Siz dolaşmaya devam ediyorsunuz. Arkadaşım dolaşsanıza. Al kızı yanına dolaş. Şimdi evin önünden bağırıyorsun. Te- ne yapıyorsun?
Dolaştık bir... Ne yaptı da?
Daha saçmalama. Evet bana doğru gelin. Şimdi yeni doğum yapmış birini bulmamız lazım. Nereden bulacağız?
E hadi.
Nereden bulacağız?
E hadi gezelim birazcık.
Hastaneye gidelim. Yeni doğanlar hep orada oluyor.
Hayır. Sor oraya sor. De ki çevir birini yoldan. Çevir mesela birisini.
<laughs> Öyle değil. Bir dakika bakar mısınız de. Dikkatini çekecek bir şey yap dursun.
Affedersin ablam, bir dakika bakar mısın?
Dikkatini çekecek bir şey yapın. Hayır öyle değil.
Ne yapayım? Ne yapayım işte? Daha nasıl çekeyim dikkatini? Şurada dikkatini çekmiyorsa daha ne olsun?
Buyur kardeş.
Bayağı Avustralya duruyor karşısında kadın.
Buyur kardeş.
Çok güzel mallarımız var. Biraz bakmak ister misiniz?
İstemeyiz. Sor ona sor. De ki çocuk...
Lan bir önce bir gör lan!
Ay arkadaşım. Ne yapıyorsun psikopat?
Bakmadan istemeyiz. Ne? Bir görsün, beğensin, beğenmez.
Arkadaşım. Bir kere şu sol memeyi topla. Şey Ezgi sen devreye gir.
Kimi tut?
Toplasana sol göğsünü. Biri birinden aşağıda simetrik değil. Ezgi sen gir devreye. Ablacığım burada yeni doğum yapmış falan.
Teyzeciğim bak yeni doğum yapanlara çok güzel ballarımız var. Bir bakıver, ön yargılı olma.
Aa bak arkandaki apartmanın beşinci katında bir kadın var. Kocası çok kıskanç, dışarı çıkarttırmıyor. Belki ona satarsınız.
Aa, niye çıkarttırmıyor?
E kıskanç.
E niye kıskanç ki?
Mısın Ezgi?
E, ayaküstü iki dedikodu yapmak istedim.
Arkadaşım konuş Ezgi ile al. A, tamam tamam de yürü.
Tamam, tamam.
Hayır.
Al yürü dedim.
Hangi apartman sorun. De, deşin kadını.
Ha hangi apartman? Hangi apartman?
Öyle deş. Öyle deşme kadını.
Hangi apartman? Onu söylemedik. Ölmek yok.
Öyle deşmeyeceksin kadını. Lafınla sözünle deşeceksin. Arkandaki apartmanın beşinci katı. Arkandaki apartmanın beşinci katı. Ne yapıyorsun?
Dili kaçmasın.
Ya arkadaşım bırak şu kadını. Kadında bir şey yok. Allah Allah. Sonra ismi ne hanımefendinin de?
İsmi ama
Ne oldu?
Mefta.
Ya kalkın ayağa.
Çok nadir bir isim.
Ya saçmalamayın ya. Öğrenin şu kadının ismini çabuk. Ne yap?
Ablacığım adı neydi adı?
De, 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 Demet.
Demet.
Evet. Sor arkandaki apartmanın kapısına Demet Hanım kaç numarada oturuyor diye gel. Hemen bir kapıcı alın sahneye çabuk. Bir kapıcı alın sahneye.
Bir tane bir tane arkadaş rica edebilir miyim? Benim mikrofon bir yere kaçtı ama. Artık ses nereden gelir bilmiyorum. Kapıcısı ama aynı zamanda toprak sahibi.